Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile serimize devam ediyoruz. Bugün ambar atacağız. Bir kardeşimiz bize kafa tuttu. M yirmi dört M yirmi dört'e. İnşallah hile yapmaz. Hile de açmaz. İnşallah otomatik de gelmez. Gelse de sıkıntı yok. Ben müdahale ederim. Ama konuşmayacak arkadaşlar. Müsait değilmiş. Misafir değilmiş. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz da sinirlenirsemse gider. Gel. Evet arkadaşlar, böyle serinin devamının gelmesini istiyorsanız alttan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Gel lan gel. Buradayım, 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 buradayım. Daha da çıkmaz. Şşt. Oo güzel. Bakın konuşuyor mu? Yok. Gel. Aslan parçası gel. Öptüm aniden. Telif yiyeceğiz birazdan. Lan oğlum. Bana ulan şer görme. Lan neyse. Demeyeceğim. Oyun yine mala bağladı arkadaşlar. Bildiğiniz gördüğünüz gibi. Hadi tamam. Lan ne kolsuz çıktın oğlum. Kolsuz. Yavru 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 yavru. Harbi lan kolsuz. Vur, bilerek ortada mal gibi duruyorum. Ama vurmuyor. Neden? Bilmiyorum. Bomba atmayı deneme. Bomba atmayı deneme. O dumandan da biraz fazla çıkıyor da arkadaşlar.
Tak anında. Headshot. La kolsuz. Kolsuz. Ne ara, ne ara geldin, ne arada bana sıkacaksın lan, hele buna lan. Lan vur vur. Şş. Vur vur. Öldü başka? Başka? Evet arkadaşlar, böyle kafa tutmak isteyenler gelsin. Her zaman kapımız açık. Oh my god. Şimdi evet arkadaşlar, bunu yat aşağı yapacağım. Lan bu oyun niye böyle bug'a girdi? Bir şerefsiz burada. Neredesin aşkım, buradayım. Ulan. Gel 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 gel. Kolsuz beyefendi. Anında. Çat kapında teslim. Hiç yormuyorum. Hiç kendimi yormuyorum. Hiç kendimi bile yormuyorum arkadaş. Onu bile yormuyorum. Bak benim oraya kadar gitmesine bile gerek yok. Ben buradayım. Çat kapında postane. Çat kapında. Uy. O değdi. Uy. Uy. Anam. Bu ne yapıyor? Lan sekiz x var la bunda. Arkadaşlar şu an benim oyun mala bağladığı için. Benim oyuncu mala bağladı. Gel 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 gel. Tak anında çat kapı postane. İnşallah hile yapmaz, böyle gidiyorum. yedi dört. Cover me, cover me, cover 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 me. Lan. Yanımdan sıyırdı lan o mermi. Yanımdan sıyırdı lan o mermi. O mermi lan yanımdan sıyırdı oğlum. Bu kurşunun tek bir sahibi var, onlar da sen. Gel. Gel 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 gel. Çat kapı postane yapacağım. Lan kolsuz. Kolsuz, harbi kolsuz abi çocuk.
Baba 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 tank. Baba baba baba. Evet, en çok korktuğum da buraydı. Hayır. Hayır. Yok. Yok. Öyle bir şey yok. Kesin dürbünü açıp oynuyordur ha. Eminim dürbünü açıp oynuyordur. Çat kapı postane. Evet arkadaşlar. Böyle beğeni gelirse eğer bol beğeni. Serinin devamını getireceğiz ve böyle bir tane. Uf. Nasıl ölmedi lan o? Nasıl ölmedin lan sen? Kolsuz. Arkadaşlar ben bilerek böyle oynuyorum. Çünkü biliyorum veletlerin ne yaptığını. Biliyorum. Bebek. Lan. Velet. Sinirlendirme lan beni. Ulan bir dolmadı şarjöre. Yavru yavru. Buna kuşi. Lan oğlum o bombayı görmedim. O bombayı görmedim. O bombayı görmedim ama bana ne ya? Bana ne lan? Ona beş iyi. Ona beş şey olduğu değil. Ağlamaz yine. Lan oğlum benim attığım bombadan nasıl kaçarsın lan sen? Benim attığım bombadan nasıl kaçarsın lan sen? He? Lan oğlum kolsuzlaştım ha. Ben adamdan kolsuz kolsuz adam kolsuz benden kolsuz ya. Şşş. No shit. Ben o cezada düşüm. Yavru yavru. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ne yapıyor bu? Kar. Bak dostum. Dostum bize kar mar işlemez. Haberin ola. Kara da gelirim. Sıkıntı yok. Yeter bize hava güzel.
Biri kar. Biri de M yirmi dört oldu mu ne güzel oluyor ama. Huu! Deldim deldim. Buradayım. Buradayım. Karın ben sesini çok seviyorum arkadaşlar. Şu karına şöyle bir tane atıyorsun ya dipten. Oo çok güzel oluyor. Adamım da ne şekil o. Bunu bayağı anladım. Bana gelmeyeceği için. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Bas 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 bas. Victory. Evet arkadaşlar maçı terk etti. Maçı terk etti gördüğünüz gibi. Velet lan veletsiniz lan. Evet arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız alttan abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, güle güle.